Merhaba, bugün sizlere desi hesabının nasıl yapıldığını anlatacağım. Kargo gönderilerinde hacimsel ağırlığın ölçü birimi desi olarak, kendi ağırlığı ise tartı ağırlığı olarak adlandırılır. Kargo gönderim bedeli anlamına gelen navlunun hesaplanma işleminde kullanıldığından yurt dışına kargo gönderen kişiler için oldukça önemlidir. Yurt dışına gönderi yaparken eğer gönderinizin kendi kilosu hacim değerinden fazla ise kendi ağırlığı, eğer desisi fazla geliyor ise desi değeri fiyatlandırmada baz alınmaktadır. Gelin birlikte desi hesabını gerçekleştirelim. Öncelikle paketimizin en, boy ve yüksekliğini bir metre yardımı ile ölçüyoruz. Ardından ölçtüğümüz değerleri birbirleriyle çarpıyoruz. Sonrasında 5000'e bölüyoruz. Çıkan değer bize paketimizin hacim kilosunu vermiş oluyor. Bir örnekle açıklayacak olursak diyelim ki paketimizin eni, boyu ve yüksekliği 10'ar santim. Dolayısıyla birbiriyle çarptığımızda bulduğumuz rakam 1000 sayısı olacaktır. Ardından 5000'e bölüyoruz ve elde ettiğimiz sayı 0.2 oluyor. Yani paketimizin tartı ağırlığı daha fazla değilse gönderimiz 200 gramdan yurt dışına çıkacaktır. Dikkat çekmemiz gereken bir önemli konu ise küsuratlı ölçülerdir. Diyelim ki paketinizin bir kenarını 20.5 santim olarak ölçtünüz. Bu durumda o kenarı 21'e yuvarlayarak her zaman için bir üst değere yuvarlayarak baz almamız gerekmektedir. Diyelim ki paketinizin bir kenarını 20.5 santim olarak ölçtünüz. Bu durumda o kenarı 21 santim olarak baz almanız gerekmektedir. Ya da desi hesabınızda bulduğunuz sonuç 21,5 kilo oldu. Bu durumda paketinizin çıkış kilosunu 22 kilo olarak baz almanız gerekecektir. Bu hesaplamaya göre 10 kiloya kadar yarımşar kilo ile bir üst değere yuvarlanırken 10 kilo üzerinde birer kilo artacak şekilde bir üst sayıya yuvarlanır. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.